Bugün Dacia Duster kalorifer motoru sökülüşünü göstereceğim. Torpidoyu ben önceden söktüm bu şekilde. Torpidoyu gördüğünüz gibi ayırdım. Tabi torpidoyu sökmeden kesinlikle çıkartamazsınız. Torpidoyu bu şekilde ayırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motorumuz burada, görüyorsunuz değil mi? İşte motorumuz burada. İki tane tırnağı var, bastırıp motorumuzu çıkartıyoruz bu şekilde, gördüğünüz gibi. Böyle bir motorumuz var. Yani motorun yeri de işte gördüğünüz gibi şurada. Yeri orası. Yani bu torpido bu şekilde sökülmeden kesinlikle motor çıkartamıyoruz. Dacia'nın böyle bir sıkıntısı var işte, problemi. Motoru yenisiyle değiştireceğiz. Ondan sonra arızamız verecek.